Selam. Onur'la pazara gittik geldik. Evet, bugün cumartesi ve bütün semt pazarları cumartesi günü, hani günü fark etmeksizin salı, çarşamba, perşembe olan bu cumartesi günü ilk defa kuruldu. Ama sadece sebze, meyve ve tabii ki atıyorum işte bizim salı pazarıydı. Başka bir pazar cuma pazarı mesela. Salıya gelen de cumaya giden de aynı pazarcı olabildiği için dolayısıyla pazarda bütün tezgahlar yoktu sebze meyve olarak. Çok az tezgah vardı yani demek istediğim. Hani başka bir yerinde cumartesi pazarına gitmiş olabilirler, o anlamda söylüyorum. Neyse, amacım benim <laughs> aslında karpuz almaktı. Maalesef bulamadım. 2 hafta önce kilosunu 5 liradan almıştım. Şimdi bir yerde vardı, 7 liraydı kilosu. Yani ucuzlaması gerekirken pahalanmış, almadım onu da. Ondan sonra yani çok hani böyle çok böyle güzel kıpkırmızı güzel görünse alırdım ama çeyrek falan böyle büyük büyüktü. Ama çok da güzel değildi, almadım açıkçası. İşte Kartal uyudu, Onur uyandı. Çıktık dedik bir pazar yapalım, karpuz bakalım falan. Bir de yarın pazar, marketler falan da kapalı olduğu için yine aldık aynı şeyler. Ne aldık işte? Biraz şöyle kahvaltılık, tabii sahurluk kahvaltılık yemek için çeri domates aldım. Ondan sonra biraz şöyle yemeklere kullanmak için normal büyük domates aldım. Ondan sonra şöyle biraz 6 tane kadar seçmişim. Dolma biber aldım. Zeytinyağlı yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra ne aldık burada? Klasik neyimiz var? Salatalığımız var. Salatalık, domates zaten klasik. Dediğim gibi tezgahlar yoktu doğru düzgün. Ondan sonra bir de sebze. Hani ne sebzesi alayım bilmiyorum diye düşündüm ve patlıcan aldım. Yani bulunsun dedim sebze. Ne yaparız ne ederiz. Çünkü bayram haftasına giriyoruz. Yarın da marketler kapalı. Önemli değil marketin kapalı olmasının da bütün hafta evdeyiz. Dolayısıyla da sebze ne yapacağız, ne edeceğiz? Gerçi mevsim sebzesi de yok hani. Patlıcan var, kabak var. Bu mevsimde ne var başka bilmiyorum. Ya da bizim yediklerimizden yok. Şöyle birazcık tavukla kıyma aldım. Tavuk şey yaptırdım böyle şinisellik ama parmak doğrattık. Hani galeta ununa bulayıp kızartma olarak Asya'da oruç tuttuğu için o da bunu seviyor. Bu tarz ne derler? Hani hiç böyle şeye bulamadan kuru kuru seviyor. Yumurtaya falan hiçbir şey bulamadan sadece galeta unu bulayacaksın, hafiften döndüreceksin. Öyle seviyor. O da oruç tuttuğu için onun da istediği olsun dedim. Ondan sonra birer tane de 1 litrelik. Bunları da bakkaldan aldık. Fanta ile kola aldık. Çağrı Market'e girdik. Dedim ki hani hem içecek alalım diye hem de bir kuru yemiş falan almak istiyordum Kartal için ama Allah'ım bir kuyruk vardı. Daha kapanmasına 3 saat falan var ama acayip bir kuyruk vardı. Dedim içecek için bu kuyruğu beklememiz çok anlamsız. Bakkaldan alalım dedik. Bunları da bakkaldan aldık yani geldik sonuç olarak. Böyle az bir alışveriş yaptık. Bir hava almış olduk geldik. Kartal yatıyor. Biz de şimdi oturacağız. Televizyon seyredeceğiz. Sonra bakalım işte akşam yemeği bilmem ne. Günler aynı aynı birbirinin aynı. Çocukları bile artık dışarıya çıkarmaya korkar oldum. Haberlerde görmüşsünüzdür. Markette mi gitmiş kadın? Bir yere gitmiş çocuklarıyla ceza kesmişler. Yani ben hadi Asya'ya bırakıp çıkıyorum da Kartal kadar bebeği olanlar çocuğu Kartal kadar da değil hani 10 yaşında da olsa çocuk evde yalnız başına bırakamazsın. Komşuya bu devirde güvenemezsin. Ne yapacaksın? Yani yanında götürmek dışında buna nasıl ceza keserler ben anlayamıyorum. <sighs> Bilmiyorum yani hele ki böyle işte insan akla geldikçe konuşmadan da duramıyor. Orada burada turistlerin çocukları denize giriyor, geziyor, tozuyor. Bizimkiler kapıya çıkamayacak. Yok siteler, site görevlileri görevlendirildi. Sitenin içinde dolaşmaya çıkamayacak. Bisiklet süremeyecek. Ay yani söylenecek çok şey var ama neyse diyoruz ki her şey bizim için. O yüzden bugünleri de atlatacağız deyip susuyoruz. Hadi sonra görüşürüz.
Benim doğum fotoğrafçısıyım.
Aa, bırak onu. Bırak onu anneciğim.
Birçok mucizeye tanıklık ettim. Bir annenin mutluluk gözyaşlarını, telaşını, kalbinin tam da o anda çocuğu için atmaya başlamasını.
Kartalı yıkadım. Birazdan uyur.
Günaydın. Evet, sahur bulaşığı toplandı. Çaydanlıkları falan yıkadım. Makineye attım. Tavayı zaten elde yıkadım. <laughs> Burada ne var? Tavuk var. Buzluktan çıkarttım akşam yemeği için.
G G G O G O J.
Sakın elleme. Sakın. Makine çalışıyor. Geldi yine. Bu dolabı açıyor. Bırakıp gidiyor. Açıyor, bırakıp gidiyor. Ben içeriden sesini duyuyorum. Ötüyor ya bir süre sonra. Öyle anlıyorum açtığını. Burayı kapatacaksın açınca. Kapat. Aferin oğluma. Al torbanı da. Heh.
Anne.
Annem. Annemi diyorsun, tam anlamıyorum ama galiba anne demeye başladı. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Vişne kompostosu yapmıştım. Maalesef biz de vişne kompostosunun herkes suyunu <laughs> içiyor. Tanelerini sadece ben yiyorum. Bu kadar taneyi de yiyemeyeceğime göre bunları da atmaya kıyamadım. Şimdi bir kısmını çekirdekli, bu arada çekirdekli koymuşum buzluğa. Onur diyor ki yerken bunları diyor kesin diyor sen koydun. Annen koysaydı diyor çekirdeklerini ayırırdı. <laughs> Doğrudur vallahi dedim, öyledir. Ondan sonra ayıklayacağım ve bir kek yapmak istiyorum. Keke koymak istiyorum. Birazını öyle değerlendirmek istiyorum. Bakalım. Şimdi önce ben biraz bunları bir ayıklamayı deneyeyim. Sonra bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz. Şimdi kekimizi yapmaya başlıyorum. Aslında klasik bildiğimiz bir kek yapacağız. Yumurta, süt, şeker, yağ ve unla. Sadece ben ek olarak vişneleri koyacağım ve şöyle şu parça çikolataları koyacağım. Kakaolu yapmayacağım bu sefer. Şimdi kabıma hemen, yumurtalarım çok büyük değil, 3 taneyle yapacağım. Çok büyük bir tepside de yapmayacağım için ideal olacaktır diye düşünüyorum. Ben hemen yapmaya başlayayım.
Evet, gördüğünüz gibi kekim hazır. Her zaman yaptığım kıvamdan biraz daha koyu yaptım. Çünkü içine attığım şeyleri tutması için. Bir de bu kalıpta yaptım. Vallahi inşallah beni hayal kırıklığına uğratmaz. Şöyle vişnelerimi niye karıştırmadım? Çünkü karıştırınca çok çöküyor. Burada en azından pişerken çöktüğü kadarı ortada kalıyor. İnşallah öyle olur. Şöyle parça parça atıyorum. Güzel olur inşallah ya. Ben şeyi çok severim. O gerçi vişneli değildir. Böğürtlenli mi bilmiyorum ama Starbucks'ın bir şeyi vardır. Muffini vardır. Böyle beyaz. Çok güzeldir. Onu çok severim ama bir kere tarif yapmaya çalıştım. Çok değişik oldu. O yüzden bir daha denemiyorum. Bir de mesela vişneli şey vardır pastanelerde, mekik. Onu da mesela çok severim. Yani bu tatları seviyorum. Demek istediğim böyle inşallah güzel olur da yaptığıma pişman olmam. Böyle şeyleri seviyorum ben birazcık galiba. Tatlı ekşi tatları seviyorum. Şöyle bölerek koyuyorum. Niye? Çünkü çok ağır olmasın diye. Ağır koy, yani aşağıya çok çökmesin diye. Yoksa dibinde kalıyor. Gerçi bunu ters çevireceğiz. Kalıp inşallah yapışmazsa. Vallahi bu kalıbı niye kullanmadığımı hatırlamıyorum. Yapışma durumu mu vardı? Hiç ama hiç hatırlamıyorum. Evet, kartal yapıyor bu sesleri. Elinde kim bilir ne var, nerelere vuruyor. Ablası var içeride. Onur yatıyor daha. Şöyle. Bu tabii kabaracağı için şimdi mümkün olduğunca sık koyuyorum ki kabarınca inşallah açılacak araları. Ya dediğim gibi ben hani her şekilde yerim ama hani böyle kabarıp güzel bir görüntü olup kalıptan çıkması önemli olan. Evet. Şöyle her yere yerleştirdim. 3-5 parça kaldı ama daha fazla sıkıştırmayayım mı? Şöyle koyalım.
Kartalın ağzına şimdi ayıklarken bir tane vişne verdim. <laughs> Bir daha almadı, yamulttu böyle suratını. Aslında seviyordu. Mesela çok ilginç bir ağız tadı var. Ekşi ayran seviyor. Elimizi yıkayalım. Şimdi sıra çikolatalarımızda. Ay, görüntü çok güzel değil mi? Şöyle çikolata parçalarımızı alalım. Bu arada bugün Anneler Günü. Tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun inşallah. Allah hiçbir anneyi evladından, hiçbir evladı annesinden ayırmasın. Bu da bir Anneler Günü keki olmuş olsun. Annelerimizden maalesef bu sene de uzağız. Geçen sene de öyleydi. Bu sene uzağız maalesef. Evet, bu kadar yeter mi? Birazcık daha koyayım. Tamamdır. Fırına gidiyor. Evet, Kartal'ın ağlama sesiyle ama artık bunu fırından çıkarmak zorundaydım ve Kartal'la birlikte geldik. Vallahi tevazu gösteremeyeceğim. Çok güzel görünüyor. Şöyle bir daha bakmam lazım, pişmiş mi? Aa, azıcık daha pişmesi lazım bak. Tamam anneciğim. Galiba alttan birazcık pişmesi lazım. Dur anne, dur. Ben sürekli Kartal'la bir şeyleri yakıyorum. Yani maalesef ocakta bir şey kızartırken sürekli bu sorunu yaşıyorum. Şimdi birazcık daha fırına koyacağım. Şimdi kekimizi kalıptan çıkarma vakti. Bu arada küçük bir ipucu, ıslak bir beze koyduğunuz zaman kekin alt kısmını çok daha güzel soğuyarak kalıptan daha güzel çıkıyor. Evet, zıpladığını görüyor musunuz? Ben görüyorum. Ve şöyle yapalım hemen birlikte. Ops. Wow. Gayet başarılı. Şöyle ben şu tabağı aldım. Şimdi bir dilimleyip şekline bakmak istiyorum. Çok merak ediyorum çünkü.
Şöyle öbür kenarları birazcık daha ince ama olsun. Birazcık daha kıtır yani. Düşündüğüm kadar çok inmemiş aşağıya. Keşke daha fazla koysaydım ama olsun yine de. Şöyle şu pamuk gibi görüntü için ben birazcık daha normalinden yoğun yaptım kek hamurunu. Evet. Gördüğünüz gibi kekimiz bu şekilde oldu.